Evet, merhaba. Bugün farklı bir arka plan. Oradaki arabaları buraya arkama dizdim böyle güzel gözüksün diye. O duvara masa sığdırmak biraz zor oluyor. Böyle arkaya arabaları dizdim, böyle farklı farklı arabaları. Bugün konuşmadan, bir şey anlatmadan hızlandırılmış bir şekilde geçen Kadir'le yaptığımız setin böyle benzeri 3 tane daha set var. Yine minik, küçük figürlü. Bunlar DC hepsi. O şeyde Marvel'da. Onları halledip yapacağım. Hızlı hızlı böyle tık tık tık. Oraları muhtemelen hızlandırılmış izleyeceksiniz arkada bir müzikle. Öyle bu şekilde. Şimdi ben muhtemelen hızlandırılmış yere geliyorum. Arada bir şey söyleyeceksem durdurup öyle yaparım falan filan veya her setten sonra. Öyle başlayabiliriz.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Evet. Bunun da bir parçası eksik. Yine muhtemelen poşetten çıkmayacaktır. Evet, çıkmadı. Evet. Ufacık parçalar ama beni üzdü. Yani eksiksiz geldi zannetmiştim. Onayladım. Ve bir hafta sonra falan baktım. <laughs> Arkada başka bir Lego düştü. Neyse. Bir ikisi böyle. Şimdi tabii bu var. Belki bundan fazla çıkar da yani hiç ümidim yok. Çünkü güzel paketlemiş sağ olsun. Çok özenli paketlemiş ama 2 ve bir parça eksikti. Neyse. Başlıyoruz. Evet. Bu garip bir şeymiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu da bitti. Şimdi <laughs> yoruldum. <laughs> Batman var. <laughs> Bu biraz komik oldu. <laughs> Pelerini böyle havada kaldı. Ama neyse, yaptık işte. Bunlar da eksik çıkmadı ama şunlardaki ufak eksikler benim biraz şeyimi kaçırdı. Moralimi kaçırdı. Moralimi kaçırdı. Evet, son olarak burada da Wonder Woman ve kim bu? En ufak bir fikrim yok. Doğukan, videonun altına seni bekliyorum kardeşim. Başlıyoruz. Evet, yoruldum. Bu da Wonder Woman'ın Invisible Car mıydı? Invisible uçak mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Hatta belki koyarım. Hot Wheels'lar bundan yaptı. Bomboş bir kutu sattı Hot Wheels. Belki bir görmüşsünüzdür. Ondan sonra onun böyle şeffaf olanını yaptı ama bir ara bomboşunu sattı. Evet, yoruldum. <laughs> Gerçekten belim ağrıdı. Biraz <laughs> oturuşumu değiştireceğim. Son olarak bunun ne olduğunu bilmiyorum. Doğukan, bunu bak, şunu ve bunu sen yazacaksın. Haberin olsun. Gitme. Evet. Sonuncusuna başlıyoruz. Evet. Sonunda bitti. <laughs> Superman. Bu kötü Superman. Batman. Wonder Woman. Bu garip mağara adamı. Bu da bir yani böcek, kelebek gibi bir şey. Bilmiyorum ne olduğunu ama güzel bir şey göstereceğim size. Ufak bir ara. Evet, geldim. Şöyle, bu benim ikinci Batman'im oldu. Bir bu Batman var, bir de bu var. Bu daha eski böyle Batman mavi. Bu daha böyle şey siyah yeni Batman'lerden galiba. Öyle olması lazım. Bir de şöyle bir şey var. Belki görmüşsünüzdür. Yani bu Skyline'ı bilmeyen yoktur herhalde. Umarım kamerada güzel gözüküyordur. Şimdi bakın. Şunun şuradaki bir alevini çalıyorsunuz. Çaktırmadan. Sonra geliyorsunuz. Bunu buraya koyuyorsunuz. Oluyor mu? Ah be, uyumlu değilmiş. Oluyor sandım. Olsa çok güzel olmaz mıydı? Şöyle bakın. Şöyle bir görün. Böyle fena. Ama bu durmuyor işte, burada düşüyor. Üzdü. Bu olacak sanıyordum. Heveslenmiştim. Olsun. Öyle. <laughs> Bunları kaldırıp şöyle bir video kapak fotoğrafı. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bilmiyorum, eğlenceli mi oldu, sıkıcı mı oldu? Çoğunuza zaten konuşmadım. Arkada müzik var ama böyle Lego yapmak, belki Lego izlemek eğlenceli gelebilir diye düşündüm. Şunda bir detay var, bakın her şey ters.
Böyle yani. Bu kadar. En beğendiğiniz hangisi oldu? Benim en beğendiğim Superman güzel. Bir de Batman'i çok sevdim. Şöyle bak, dönen aksan var, hoşuma gitti. Batman'in fenerini kötü oldu sadece. Wonder Woman yine olabilecek yani en saçma araba. Böyle her yeri şeffaf gibi ama değil. Falan filan yani öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.